Binlerce araç, binlerce insan geçiyor. Mecbur bakım onarmaz.
Şu anda görüntü çok kötü. İyi olur inşallah.
Yeni Galata Köprüsü'nde yıllardır yoğun kullanımdan kaynaklı bazı yıpranmalar meydana gelmişti. İstanbul Büyükşehir Belediyesi işte bu köprüde bakım ve onarım çalışmalarına başlıyor. Köprüde yıpranan asfalt ve derzlerde yenilemeler yapılacak.
Öncelikle yapısal ömrünü tamamlamış olan derzler değiştirilecek. Diğer derzlerde de bakım onarım çalışmaları yapılacak. Köprü üzerindeki asfalt zamana bağlı olarak yıpranmış. Hem de zamanı içerisinde bakım onarım çalışmalarında fazladan asfalt atılmış. Bu da özellikle köprünün orta kısmında yapılan baskül sisteminde sorunlar oluşturmaktaydı. Yapacağımız çalışmalarla beraber bu fazla atılmış olan asfaltların hepsi kaldırılacak. İzolasyon ve asfaltlama çalışması yapılacaktır. Çalışmalar iki etaptan oluşacak. Birinci etapta Karaköy'den Eminönü istikameti kapanacak. İkinci etapta ise Eminönü Karaköy istikameti trafiğe kapatılacaktır. Yollar trafiğe kapalı olduğu zaman Tersane Caddesi, Unkapanı Köprüsü ve Ragıp Gümüşpala Caddesi üzerinden ulaşım sağlanacaktır.
16 milyon için çalışıyoruz.